Kütahya Habercim YouTube kanalına hoş geldiniz. Yine bir söyleşide gazeteci yazar Alaaddin Uygun'la birlikteyiz. Hoş geldiniz Sayın Gazeteci Yazar Alaaddin Uygun.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Bugünkü konumuz e, YouTube kanalımıza ve Kütahya Habercim Instagram ve sitemize gelen izleyicilerimizden, dinleyicilerimizden bazı sorularımız var. Bu soruları size yönelteceğiz. E, öncelikle izleyicilerimize ve dinleyicilerimize bu güzel sorularından dolayı çok çok teşekkür ediyoruz. Bize sorularınız geldikçe biz de bu söyleşilerimizde sorularınızı hem Kütahya'nın gelişimi için hem de e, Kütahya'nın bir adım ileriye gitmesi için ne yapabiliriz noktasında e, gazeteci yazar Alaaddin Uygun'la paylaşacağız. E, ilk sorumuz Ulu Cami İş Merkezi ne zaman yıkılacak? Bununla ilgili bir açıklama var mı? Bize yöneltilen soru. Ben de size yöneltiyorum bu soruyu.
Hı hı. Öncelikle e, Ulu Cami e, İş Merkezi yıkım e, kararı çıktı. Ama e, tabii bir ekonomik olgu olduğu için bu biraz zaman içerisinde olacak gibi. E, eski haline baktığımızda Mustafa İça tarafından yapılan yeni iş merkezi e, maalesef amacına uygun e, olarak e, gerçekleşmedi. E, dağınık ve e, ilgi görmeyen bir yapısı ile hatta mimarisine de eleştirenler oldu ama e, tabii bu zaman içerisinde e, halkın istekleriyle e, yeni belediye başkanımız da yıkım kararını aldı. E, ama başta da belirttiğim gibi bu iş ekonomik bir olay. E, oradaki esnafların da mağdur edilmemesi gerekiyor. E, yıkılarak yenisinin yapılması e, taraftarı değilim ben çünkü e, pek çok kentte görsellik olarak turizm açısından da Ulu Cami gibi e, turizmin can damarı, e, müzelerin olduğu, e, tarihi eserlerin olduğu bir bölgede e, bu iş merkezinin görüntüyü kapatması e, hoş olmuyor. Ben Ulu Cami İş Merkezi'ni biraz daha değişik, bu arkada e, Hürriyet Caddesi tarafında e, eski hanlar var. Orada oraya e, taşınmasından e, yanayım. Ben önce onu belirtmek isterim.
Hanlar da çok bakımsız zaten.
E, onu da belirtmek isterim. Orada uygun bir alan var. Orası düşünülebilir. E, insanın içi acıyor tabii. Yani e, diğer illeri gezdiğiniz, gördüğünüzde görüyorsunuz zaten e, turist önü açıklık istiyor.
Evet.
Görsellik istiyor. Biz bu görselliği e, ucube, ucube binalarla kapatıyoruz.
Kaybetmişiz.
Bu işte yanlış.
Evet.
İnşallah e, Alim Hocam da bu hataya düşmez.
İnşallah. Diğer bir e, okuyucumuzdan gelen e, soru ise sevgiyolu ile ilgili. Sevgi yolunun tekrar kilit taşlarının e, ve çevresinin yenilenmesini e, iki bin yirmi iki bin yirmi bir yılına uygun olması e, izleyicilerimizden ve okuyucularımızın isteği. Siz bu konuda ne diyorsunuz? Sevgiyolu tekrar bir yenilenmeye ihtiyacı var mı?
Kesinlikle katılıyorum. Okuyucularımız da haklı. Kütahya sevgi yolu, Kütahya'nın imajı bir yol. Eskişehir Hamam yoluna gidenler benim ne demek istediğimi daha iyi anlayacaktır. Oradaki güzellikleri belediye daha da güzelleştirmek için çaba gösteriyor. Oradaki esnaflar kurallara uyarak, halkı memnun ederek bir şeyler yapmaya çalışıyor. Sevgi yolunun da gerçekten bakıma ihtiyaç var. on sene gibi bir aşkın süredir e, bakımsız halde. E, tabii kilit taşları da bunun e, başlıca e, sebebi. E, daha ben görsel kilit taşlarıyla e, yapılmasından yanayım. E, biliyorsunuz pek çok ilde mimari olarak, görsellik olarak belediyelerin güzel çalışmaları var.
Evet.
Kilit taşları. Sade kilit taşı yerine süslü kilit, kilit taşlarıyla, görselliklerle e, düşünülmesi tabii e, olumlu olur.
Evet. Sevgiyolu ile ilgili gelen soruları ben toparladım ee, Sayın Uygun. Ee, diyor ki dinleyicilerimiz ve izleyicilerimiz, Sevgi yoluna motosikletler giriyor. Yaya olmasına rağmen e, dağıtıcı olarak ve çok hızlı motosiklet kullanılıyor. Bizim de çoluğumuz çocuğumuz var. Burada tehlike yaratıyor. Bu birincisi. İkincisi, esnaflar e, yolun yarısına kadar malzemelerini koyduğu için yürüyüş alanı kalmıyor.
İmkanı kalmıyor.
E, neredeyse üst üste e, birbirimize çarparak gideceğiz şeklinde sorular var. Ve üçüncü yine sorumuz, Sevgi yolundaki bazı camilerin tuvaletlerinin ücretli ve artı bakımsız olması. Hem ücret alınıp hem bakımsız olması. Birçok ilimizde biliyorsunuz tarihi eser camilerimiz hem bakımlı hem de e, ücretsiz. Bunlarla ilgili düşüncelerinizi alalım.
Dediğim gibi sevgiyolu bir imajımız bizim. Gerçekten Kütahya açısından olumlu bir e, e, hizmet. E, sevgi, sevgi yolunun e, en önemli e, noksanı tabii ki e, insanların e, bu konuda birbirleriyle olan e, diyalogları ve saygı çerçevesinde e, önemli e, konumları var. E, esnaf da hakeza e, belediyenin kurallarına uyması gerekiyor. E, dışarıya taşan standlar insanı üzüyor. Haklılar da okurlarım. E, motosiklet konusunu ben defalarca yazdım, bisiklet konularını. İnsanlar orayı e, arkasına bakmadan çoluk çocuğunu bırakarak geziyorlar. Zabıta e, belki polis e, karışamıyor oraya belki de e, zabıta en azından e, sık sık e, bu e, motorlu kuryeleri, motorlu şahısları, hatta keyfi gezen motorluları uyarması ve ceza ceza ver ya saati olmaz bunun.
Evet. Belli saatler vermesi lazım giriş çıkışta.
Yani bu trafiğe kapalı bir yol.
Evet.
E, e, bisiklette, motosiklette trafik aracı.
Evet.
Bu yaya, yaya trafiğine açık bir yol. E, bu konuda belki servis araçlarına belli saatlerde izin veriliyor ama bu motor bisiklet konusuna mutlaka e, bir çözüm bulması lazım.
Çare.
Zabıtanın daha sık denetim ve cezai yaptırımlarla bu caydırıcılığı kullanması lazım. E, V C'ler konusu da gerçekten üzücü. E, Sevgi yolunda e, iki tane önemli mekan var. Biri Ali Paşa Camii, biri Karagöz Camii. E, burası Karagöz Camii uzun zamandır tadilattaydı, kapalıydı. Bir tek Ali Paşa e, kalıyor geriye. Bu tuvaletlerin e, ücretli olması elbette üzücü. Çünkü e, tuvaletlerin de belirli bir ihtiyaçları olabiliyor. Su faturaları, e, temizlik malzemeleri e, gibi, e, bakım hizmetleri gibi e, ekonomik e, şeylere de ihtiyacı var. Cami derneği var, Ali Paşa Cami Derneği işletiyor ama ücret pahalı bence. Eskiden elli kuruştu. Mantıklı ve na- makul bir ücretti. Şimdi bir lira yaptılar, o e, halkı zorluyor tabii. E, çoluk çocuk girmeye kalktığında adamcağız beş altı lira birden para verecek.
Evet.
E, üzücü bir durum. Eğer bu konuda tabii cami derneği karışıyor. Cami derneğine e, ben e, seslenmek istiyorum. Ücreti makul bir seviyeye indirirseniz halkımız da yararlansın bu güzel hizmetten de, diye düşünüyorum. E, bu arada okuyucularıma da e, izleyicilerime de çok teşekkür ediyorum. E, biz sizin için varız. E, bizim medya organları olarak, medya mensupları olarak Kütahya'ya bir çivi çakabilene alkış diyoruz ve biz sizin yanınızdayız diyoruz.